Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın ilk bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz ybj ve Garloş'un sunucusuna girmiştim. O serinin ilk bölümü arkadaşlar. O sunucuda onların da sunucusu patladı. Onların da pek yapacak bir şey yok. Bu yüzden sunucuya ben de tam girme zamanı dedim ve bu şekilde girdim. Bu ilk minecraft videosu kanalımdaki. O yüzden güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Ama cidden güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Bu arada Brawl Stars'ı atmaya halen devam edeceğim. Ama haftada 2 gün gelecek. Cumartesi pazar olabilir veya pazartesi çarşamba olabilir ama Brawl Stars atmaya devam edeceğim. Aynı zamanda Brawl Talk'ları da yayınlamaya devam edeceğim. O yüzden bu videoya güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdiden lütfen beğeni atarsanız çok mutlu olurum. En aşağı bu videoya 4000 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ki 4000'den fazlasını atabilir misiniz bilmiyorum. 4000 beğeni cidden çok güzel olur. Ama acayip güzel olur. Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Şu an biliyorsunuz ybj ve Garloş'un sunucusuna girmiştim. Bunlar bayağı gelişmiş ben yokken. Fakat benim evim yok. Ben gidiyorum Garloş'un daha evinde kalıyorum. Ne bileyim gidiyorum tekelde uyuyorum. Hapishanede uyuyorum. EGM'nin içinde yatak olsa EGM'nin içinde de uyuyacağım. Bugün kendime bir tane arsa almaya çalışacağım. Geçen videoda Garloş'un videosunda biliyorsunuz arsayı oylamaya sunduk fakat kabul etmediler. Bu videoda birazcık şansımı zorlayacağım ve sıfırdan bu sunucuda beraber gelişeceğiz. İlk evimi yapacağım ve bunların evinden daha güzel olacak. Çünkü biliyorsunuz ben çok güzel ev yaparım abi. Hoş geldiniz beyler.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Burak hoş geldin domaltıcı.
Hoş bulduk.
Hayır, yo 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 yanlışın var. O domaltıcı değil, domalan.
Benim videolarda öyle şeyler yok.
Tamam Burak değilim direkt ya.
Direkt Burak diyelim. Şimdi ben bir dilencilik yapacağım saygılarla. Burak bana şey versene ya, birazcık minik bir balta versene. Ben abi gideyim bir ağaç keseyim geleyim.
Minik bir balta.
Gel ben sana birazcık da odun hediye edeyim istersen.
EGM'nin önüne geliyorum.
Balta yerine, bak balta yerine şöyle bir şey vereyim sana. Gel.
O ne? Elmas. Bu 3 tane şey mi bu? Tamam, bir tane balta yapabilirim.
Güzel, ben sana ev hediyesi veriyorum, al. Bak 20 tane.
Ben ne vereyim lan?
17 tane. 20 tane.
20 20.
Yemek de versene Yunus.
Yemeğim benim de yok moruk, hiç yok.
Arkadaşlar bende bir de elitre vardı. Ben Garloş'un şu evinin yapılmasında yardım ettiydim ona, şuradaki dağ evine. Fakat gitti Garloş. Benim elitramı aldı haklı olarak. Çünkü ben gittim Garloş'u öldürdüm. Bu da mantıklı bir sebep tabi.
Sen hiç öldürmedin. Gittin zümrüt bloklarımı çaldın Fener'den.
Ya oğlum işte havalı olmaya çalışıyoruz ya. Garloş'u öldürdüm diyeyim, havalı olayım bırak ya. <laughs>
<laughs>
Garloş'u öldürmek havalı bir şey değil oğlum. Ben sürekli öldürüyorum.
Ben de öldüreceğim ya, gelişeyim. Hep öldüreceğim biliyor musun? Hapsimi yatacağım paşalar gibi. O EGM'de, cezaevinde falan. Hep öldüreceğim sizi. Bir gelişeyim. Arkadaşlar şimdi baltamızı yapalım.
Bu arada Garloş.
Efendim, efendim.
EGM'nin yeni kurallarına şeyi de ekle. Hapishanede yatacak kişi hapisten kaçarsa cezasını da ödesin.
Hayır, hapisten kaçarsa cezasını ödemesi diye bir şey var ama onun cezası hafif.
Kuralları bilmeyene şunu söylüyorum. EGM'nin girişine iki tane sandık koydum. İçine kuralları koyuyorum. Bilginiz olsun.
Okuyacağım ben onu. Bir de yemek versene Yunus bana hazır gelmişken.
Dur, ben vereyim dur al.
64 tane et vermen yok mu şu an?
64 tane veremem de 32 tane verebilirim.
Tamam ama bu domuz eti, ben bunu yemem.
Bende o kadar yok ya.
Bu domuz eti. Garloş al bunu, neredesin? Başka varsa başka ver.
Ya al 6 7 tane altın avucum var, başka yok.
Tamam al. Ama dur, aç kalınca bunu yemesinde bir sıkıntı olmuyordu galiba. Çok zordur. EGM kuralları. Okuyalım abi. 1. Hırsızlığın cezası 1 bölüm köle ve alınan eşyanın geri verilmesi. Adam öldürme 10 elmas ama sadece elmas ile ödeme yapılacak. Yanlış yazmışım, burayı düzeltiyorum. 3. Evcil hayvan öldürme. 70 zümrüt, yapıya biraz zarar verme 100 zümrüt, yapının içinden geçme 200 zümrüt. Bu güzel olmuş. 5. Fight anında fight'ı terk etmek 64 zümrüt. Hapisten kaçmak 15 elmas. Bence bu oldukça güzel, hapisten kaçmak. Çünkü arkadaşlar Yunus'un videosunda Yunus buraya hayvani bir hapishane yaptı. Yani buradan kaçması zor. Buradan kaçan adam hak eder yani 15 elmas vermeyi. 15 elmas da ona koymaz yani. Şuraya baksana, ben içeriği daha kıramıyorum daha gelişemediğim için. Ama içerisi çok sağlam.
Hacı buraya ben şimdi ofisler falan açıyorum. Üst kata EGM'ye. İlerleyen zamanlarda buralar baya güzel olacak.
Gelsenize bir arkadaşlar, ben bir... Burak gel bir. Gel şunları al bir.
Hı.
Ona artı oy vereceğim, tamam mı şeyde?
Geldim.
Arsada artı oy vereceğim, onları al. Gel.
Bu ama bir dakika bir dakika, bu yetmez ama.
Gel bir. Yeter yeter o ben. Oğlum, dur daha bir al al al.
Yani
Adam benim verdiğim şeyler
beni bir domuz etiyle mi tavlamak istiyorsun beni?
Garloş şunu da alsana bir. Garloş sen de al.
Şimdi Enzel'e arsa veriyoruz mu?
yok.
Verecek Garloş, al şunu. Niye almıyorsun?
Yok ben almıyorum abi. Benim böyle şeylerle işim yok. Ben haktan yanayım.
Sen haktan yanasın. Tam o zaman hakkımı ver. Yunus arsaya gelir misin? Kim bu? Buraya düşen. Burak gel bakalım. Garloş.
Ben geliyorum arsana Enzel.
Gelin abi. Öncelikle
Bence Enzel sonradan gelen bir insan olduğu için buraya bir ücret ödemesi gerekiyor ya.
yok ya ama güzelleştireceğim. Bak ben sana planlarımı bir söyleyeyim, buraya ne getireceğim.
Tamam, buraya düzle, ben sana izin veriyorum abi. Ben Enzel'e artı yazıyorum. Zaten Garloş'un videosunda da artı vermiştim Enzel'e yapabilmesi açısından.
Ben planlarımı söyleyeyim, ona göre oy verin. Şimdi burada kocaman ahşaptan bir villa olacak. Karşıya doğru bir köprü yapılacak ama bunlar beraber yapacağız tabii. Ben buna tek başıma gücüm yetmez.
Köprü bu arada halkın milletindir. Onu söyleyeyim. Senin değil.
Köprü benim değil. Ben sadece köprünün yanına kurulacağım. Buraya yol geçireceğiz. Bir de tam arkaya, arsa benim değil ama etrafı ağaçlandıracağım. Devlet arazisini ağaçlandırmakta sıkıntı yok. Buraya gideceğim.
Ama ben o ağaçları keserim abi, söyleyeyim.
Garloş -1 verme artık ya. Bak buraya gideceğim. Ladin ağacı dikeceğim. Ladin ormanı olacak burası. Kocaman böyle. Upuzun dörder dörder.
Abi ben ormana karşıyım.
Niye? Çok güzel olmaz mı etraf böyle?
Eksi bir, eksi bir,
Orman yapacaksan ormana karşıyım.
Tam orman yapmıyorum. Arkaya pavyon yapacağım, tamam. Devlet arazisinde pavyon dikeceğiz. Tamam şimdi oyları alalım. Oylama başlasın.
Abi, pavyon yapacaksan ben artı veriyorum abi.
Pavyon yapılacak. Köprü yapılacak. Bir de bana kocaman bir villa.
Çok da büyük.
eksi bir. Buran rolüne kaldın. Buran vereceği oya kaldın.
Burak. Burak beni hiçbir zaman unutma. Ben bunlar gibi değilim. Ben iyi bir insanım. Bunlar birazcık kötülük yapmıştır sana. Sen üzülmüşsün zaten. Bana ne
Abi
Burak,
vereceğim Burak?
biliyorsun benim hakkımı bir bölüm boyunca yediler.
Burak ben
Evet.
Eğer bu şehre pavyon getireceksen ben hakkımla bu arsaya artı veriyorum.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arsaya ben kondum. Gördüğünüz gibi burada sahilimiz var, ne güzel. Arkada böyle upuzun dümdüz bir alanımız var. Burayı iyice düzleyeceğiz, zaten dümdüz. İlk yapmamız gereken YBC'nin verdiği hediye odunlar da var zaten. Birazcık gideceğim, odun kasacağım. Odunumu kasıp geleyim. Buraya da miniğinden bir tane ev dikelim. Fazladan büyük olmasın. Çünkü biliyorsunuz fazla büyük dikersem bunlar hemen hoplar. Enzel sen niye büyük ev yapıyorsun? Bizim ev küçük. İleride imara açılırsa ilk katlı 3 katlı ev de dikeceğiz.
Yok, 2 katlı ev dikebilirsin. Çok fazla yer kaplamadığı sürece 10 kat da dikebilirsin.
Ha, metrekaresi küçük olacak direkt.
Tabii tabii. Yoksa yüksekliğe doğru hiç önemli değil. Önemli olan arsada fazla yer kaplamaması.
Yani 3'e 3 çıkabilirim aslında. Tam 3 genişlik.
Tabii tabii. 3 katlı ev dikebilirsin. 3 katlı ev.
Şey diyebilir miyim? Genellikle ben de birilerinin arkasına geçtiğim zaman büyük yer kapladığımı söylerler. <laughs>
Garloş
Tamam arkadaşlar, şimdi 64 tane odun kazıyım. Hatta 3.64 tane odun kazıyım. Video dışı maden yapacağım yani kısacası arkadaşlar. Ama video içi olacak aslında. Bu hani öyle video dışı maden yaptım diyor millet, şeyi topluyor ya. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar.
ver de adama. Adam hızlıca kalsın lan.
Ne istiyorsun la? Gel la vereyim la.
Abi bana güzel balta ver ya. Bana neredeyim ben şu an, koordinat vereyim sana. Eksi 1421'e 1322'deyim.
Bak burada bir tane
Ben Garloş, ben bir şey çaldım bu arada ama yanlışlıkla çaldım. Şunu al geri, EGM kuralları.
anayasa kitabının çalmanın cezasını daha koymadık.
Bende bunun aynısından var.
Al.
Hırsızlık direkt ceza belli.
Bana çok havalı bir balta versene. Bende bunun aynısından var. Çok havalı.
Çok havalı bir balta.
Sadece bir bölümlük. Sadece bir bölümlük.
Hayır veremem.
Tamam o zaman ben bununla idare edeceğim.
Adama bak, çok havalı balta istiyor. Onun üstü netherite oğlum. Bende de yok.
Hayır, bunun üstü servet 3, verimlilik 4 nedir?
Evet.
Bir de kırılmazlığı da ekliyorsun. Bana ondan veremiyor musun şu an?
Hayır yok oğlum, bizde büyü mü var? En son patladı ya.
Ha, o patlatanlar vardı, doğru. Arkadaşlar bayağı bir odun kazdım. Bayağı bir odun kazdım. Baltamı bile kırdım bu odunları kazarken. İkinci baltaya geçtim. Ama artık kaydın da çok uzadığının farkındayım. Bayağı bir kayıt uzadı. Evin yolunu kaybedeceğim zaten. Yaklaşık 4 siteye yakın odunum var. Bir de YBC'den taş aldım. 64 tane taş verdi bana. 64 tane taştan evin zeminini oluşturacağım. İlk başta gidelim evin kolonlarını dikelim. Arkadaşlar evin kolonlarını böyle diktim. Buradan toplam 4 yüksek uzunluğu. Buradan da 4 yüksek uzunlukta var. Bir de tam böyle deniz kıyısına çekeceğim ki evin de aynı zamanda böyle minik bir iskelesi olacak. Zemini tamamen taştan kaplayacağım. Böyle küçük bir kulübe olacak. Yani küçük değil aslında ama ileride büyüyecek, daha da büyüyecek burası. Böyle cillop gibi güzel bir ev yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar evi bitirdik ama evi tek başıma yapmadım. Malzeme konusunda bayağı bir eksiğim oldu. Yetmiyormuş o kadar malzeme. Odunlar bile yetmedi. Gittim malzemeleri Garloş yardım etti sağ olsun. Burak yardım etti. Şöyle güzel bir ev oldu. İçinin dekorasyonunu en son yapacağız. İçi böyle çok güzel bir ev. Bunun daha bodrum katı olacak. Belki şuradan bir çatı katı da yapabiliriz. Çatı katında uyuyacağım zaten. Ev dışarıdan böyle gözüküyor. Evin dış dekorasyonunu sadece şu kapıya güzel bir şeyler ekledim. Buralara belki çalı eklenebilir. Aynı zamanda pencerelere şöyle basamaklar ekledim. Ve basamakları daha güzel bir dekorasyon olduğunu düşündüm. Güzel bir ev oldu. İleriki bölümlerde de artık böyle evin arkasına da bir tane arsayı yapıştıracağız. Arsada da pavyonumuz olur. Başka bir şeyimiz olur. Yunus, Burak ve Garloş, teşekkürler videoya geldiğiniz için.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Minecraft videosu gelecek bundan sonra dediğim gibi. Ve bay bay.